Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Anne bir tane anne arıyorum.
Aa, Elif ne kadar güzel bir oyuncak. Balık kız.
Deniz kızı. Bunu da arkadaşlar borcu. Bunu da bunu da senin için.
Bu suyun içinde yüzüyor.
Adı da senin için.
Benim için mi? Dur ben bak burada bir sürü oyuncaklar var. Hangisini alsak acaba? Ay Elif, ayıcıklara bak kocaman. Ay Elif en güzeli bu, çok güzel.
En güzeli Kurum.
Rengarenk. Aa, gördün mü? Rengarenk. Çok güzel. Hadi gel.
Benim bir sıkıntım var.
Bakalım. Ne oldu? Söyle bakalım.
Kuromili peluş yok.
Evet. Kromi falan yok burada. Bak bak bu taraflarda da varmış. Gelin. Aa bak.
Burada da yok.
Ay çok güzel peluş oyuncaklar. Elif bu ne?
Ee, penguen.
Bu ne arkadaşlar?
Ya alalım. Çok güzel.
Duru, Duru bak Elif çok değişik bir şey buldu. Gel.
Ne burada? Aa.
<laughs> Civciv civciv. Civcive de benziyor.
Yok bu e, penguen.
Çok tatlı. <laughs>
Anne alalım.
Gel şuradaki Barbie bebekleri de tanıtalım.
Ben bunu aldım.
Anne ben de.
Gel.
Anne ben.
Ay Elif bak elbisesi çok güzelmiş. Arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Elif çok güzel. Aa bak Duru bak gel bak çok güzel araba var burada.
Araba, bir araba.
Evet.
Barbie karavanı.
Çok güzel. Evet arkadaşlar bakın. Elif bak bunlar da çok güzelmiş.
Bu ne?
Güzel.
Aa.
Bakabilir miyim?
Güzel. Çok güzel.
Evet.
Anne.
Bak bu da çok güzel Elif. Evet burada arabalar da var. Değişik, güzel.
Ben erkek penguşu beğendim.
Dur onu mu beğendin?
Nereye?
Hadi gel bak. Aa kavga etmeyin. Tamam ikinize de alırız. Gel. Çocuklar. Yine kayboldu bunlar.
Ben, ben bunu alacağım. Almazsam duramam.
Tamam hadi. Ama bak yere düşürdünüz. Olmaz. Al onu kaldır.
Çok tatlı. Anne, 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 parası niye direriz?
Tamam. Hadi. Tamam.
Anne, anne, anne parası niye direriz?
Tamam. Tamam Duru.
Lütfen, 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 lütfen,
Tamam Duru. Tamam Duru.
Ben aldım.
lütfen, lütfen.
Tamam Duru. Lütfen Duru. Tamam. Hadi gel bakalım. Gelin. Gelin bakalım. Gelin bakalım çocuklar.
Ben bu penguşu aldım. Bu benim uyku arkadaşım.
Tamam. Hadi bakalım şimdi bana bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ayıcık, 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 ayıcık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Duru ne yapıyorsun? Ne saçmalıyorsun Duru? <laughs> Görüşürüz.
Bak, bak kulağıma.
Görüşürüz.